Güvenliğimizi ilgilendiren konularda masada ve sahada olmaya kesinlikle devam edeceğiz.
Türkiye'nin tüm büyükelçileri külliyedeydi. Cumhurbaşkanı onlara seslendi. Terörle mücadeleye devam mesajı verdi.
Dış politikamızı dar, kurumsal ve ideolojik kalıplara, beklegörlere, acaba kim ne der? Bunlara mahkum edemeyiz. Stratejik etkinliği hedefleyen girişimci ve vicdani diplomasi anlayışıyla çalışmalarımızı sürdürmeliyiz. Önce tedbir, sonra tevekkül diyerek önlem almalı, devrede kalmalı, aktif çaba göstermeliyiz. Güney sınırımız boyunca bir terör koridorunun veya terör örgütlerinin yuvalandığı kurtarılmış bölgelerin oluşmasına asla izin vermeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Batı'da yükseltilen İslam düşmanlığı tehlikesine dikkat çekti.
Birileri ısrarla en fazla Müslümanlara zarar veren, elinde en çok Müslüman kanı olan DAEŞ'in terörü üzerinden İslam düşmanlığı yapıyor. Açık ve net söylüyorum. Bunun adı ateşle oynamaktır. İslam düşmanlığı ve yabancı karşıtlığı konularını artık devletimizin öncelikli gündemine almış bulunuyoruz.
Erdoğan, Batı'nın FETÖ konusunda görmezden gelme politikalarına tepki gösterdi.
Ülkemizde kara listede olup kaçan FETÖ terör örgütünün mensubu Amerika'da bir üniversitede rektör olarak atanabiliyor. Bu ne menemiştir?